Herkese selamlar, ben Eray. Bugün sizlerle beraber evet, Survival'a başlıyoruz. Evet, birinci bölümü birinci bölümü başladık gibi gibi. İki saattir ayarlamaya çalışıyorum. Olmuyor hiçbir bokum. Ve kafayı yemek üzereydim. Ya T L Launcher arıza veriyordu ya da ses arıza veriyordu.
Tamam mı?
Ve düzelttik.
Video başla.
Evet. Neredesin sen? Ben seni bulamayacağım galiba.
Ee, <laughs> harbiden gündüz oldu mu şu anda?
Gündüz ya.
Gündüz mü?
Evet, gündüz gündüz.
Söylesen oğlum, ben ikisi de kö- şey kastım, taş kastım burada.
Hemen şuradan bir crafting table'ımızı yapalım. Şöyle sticklerimizi de aldığımıza göre
Oh, aydınlık, karanlıkta yaşıyorduk.
aldık kazmamızı. Aynen.
Eray neredesin?
Balta. Ben ben şu an balta yapıyorum.
Gel oğlum, ben de var ya taş, seni direkt taş çağına atlatacağım bak gel.
Ben belki atlamak istemiyorum.
O zaman herkes tek.
<laughs> Bilmiyorum. Yapmayalım ya. Survival dedik.
Yap, ya işte survival.
Survival'da herkes düşman mı oluyor lan birbirine?
Ondan sonra
Şunu kıramıyorum. Sinir oldum. Kırıl koyup kırılsana. Heh, kırıldı sonunda. Orada kaldı. Lan. Al şunu. Heh.
o zaman
Allah. Q'ya bastım yanlış. Tamam da.
aa köpek köpek buldum amına.
Ben senin izlerini bıraktığın yerden gidiyorum. Nasıl uğramaş uğraşamadan iki tık yapacaksın lan. Şuradan şeyi toplayayım da açım ya. Aa, domuz.
Domuz mu? Hii, Hristiyan.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ne alakalı lan oyundayız? Hristiyan diyor ya. Neyse, otuz bir.
Aa, aa.
Vur. Ağzına sıçtım domuzların.
Allah. Oğlum şu
Ladinlere mi toplasak ya? Ben madene gidiyorum ya.
ben koyun arıyorum.
Açım aç. Bana yemek verin ha. Aa. No. Bu, ama ben de neye takılıyorum ya. Hop. Sana. Buraya gidilmez ya. Aa, yumurta. İlk defa görüyormuşum gibi.
O ne ya?
Ha, şeyden dolayı olabilir. Neydi onun adı ya? Böğürtlen miydi?
Yok oğlum.
İki tane yumurta buldum. Yok, bir taneymiş. İki tane, iki tane. Tavuk var burada, keseyim şunu bari de.
Helal kesim yap bak.
Helal kesim oğlum zaten.
İşletmeni göster lan.
He?
İşletmeni göster.
Ne işletmesi?
Sen nerede?
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Oğlum bu ne? Vay anana.
<laughs> Vay ananı avradın. Ne biçim sesler çıkarıyorsun? Bir şey görüyor. Vay ananı avradın.
Eray
Gel buraya tavuk. Aa, sıçtım ağzına tavuğu.
bir ucu diğer taraftan çıkıyor.
Ver lan. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Gel. Oğlum, yumurtanı ver bana.
Toprak var. İşe yaramaz.
Ver bana.
İşe yaramıyor.
Kelleni. Ha, helal olsun.
Oğlum yerleş.
Alayım şunu. Aldım şunu.
Bir yer seçelim.
Seçeceğiz de çok karışık her yer ya. Şöyle düzlük bir yer olsak çok güzel olacak. Dağ falan olmasa iyi. Öbürkü ilk oynadığımızda dağ falan vardı herhalde, değil mi?
Aynen.
Bu odunlar kayboluyor.
Etme. Telif yeriz.
Telif yenmiyor bu arada küfürden.
Bu arada arkadaşlar benim de küçük çaplı bir YouTube kanalım var.
Evet, ona da abone olmayı unutmayın. Aa, köpek buldum lan ben burada. Vursam ısırırım. <laughs> Sordum soruya bak ya. Ben burada topluyorum bunları ya. Bunları ben topladıktan sonra sizlerle zaten. Toplayıp toplayıp. Topladım topladım. Ben kamış buldum.
Ne de olsa survival.
Ben kamış buldum.
Burası neresi oğlum ya? Allah. O, beleş kömür, beleş kömür, beleş kömür.
Ben şu anda kendime bir yatak yapıyorum.
Beleş kömür, beleş kömür, beleş kömür.
Vallahi Eray, ben işleri ilerlettim.
Tabi.
Yatağım hayırlı uğurlu olsun.
Tabi ben iki saat Minecraft'ta uğraşırken deli oldum yaparken bu arada.
Ayıp kardeşim.
Arada Discord'da kaynadı ortada.
Aa, aha, aha Eray.
Ne?
Taş devrine geçmiş kardeşim.
Eee geçtik ya.
Evet, ben şu anda <clears throat> Allah sesim gitti.
Topladım ya, yeter bu kadar. Bakayım. on üç. Yeter ya. on beş yapalım biz bunu. on beş on beş.
Evet, gel.
Daha fazla böyle Minecraft videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, like atıp abone oldukça böyle videonun daha fazlası gelecek Minecraft videoların.
Değil mi Eray?
Hasan'la da gelecek, Ömer'le de gelecek.
Evet.
Ömer tabii kendini bilgisayar aldıktan sonra gelebilir belki, bilmiyorum. Telefondan oluyor mu bilmiyorum.
Eray'dan ses çıkmıyor.
E, konuşuyordum oğlum. Dur ben. Çağ atlayacağım ben, dur.
Geliştirme, gelişme yaptı. Ne gelişme yaptın lan?
E, taşa çevirdik eşyaları.
Oo.
Tabii oğlum, boş değiliz biz de. Hayır arama yapma. Hayır, aramalara kapalıyım.
Diyeceksin. Eski Minecraft, eski kulağı kesik Minecraftçılardan kim kaldı?
Kim kaldı? Tabii biz video çekmediğimiz için. Çekseydik neler yapardık ama işte.
Aga gel ortak ev yapalım ya.
Yapalım da seni bulabilirsem ben. Yapacağız.
Vallahi böyle tek başıma ev sarmayacak. En azından şimdilik bari.
Ananı şu böğürtlenler sokuyormuş lan.
Allah Allah.
Ee, yeni keşfettim.
Dikkat et bak, sokmasınlar.
Ektim yanlışlıkla.
Çok fena sokarlar. Tamam işte gel oğlum bak.
Kara koyun buldum. Gri koyun buldum. Oha, sunucunun lagına bak.
Koyunu öldürmeyin.
İki günüm oldu, çok sinirliyim.
İki gün mü?
Ee, son günü bulamadım ya, sinirlendim. Ha, mantar.
Ama sen, sen beni bulman lazım.
İşte onu yapamıyorum. Ben o beyaz ağaçları nasıl bulacağım Hasan? Aç aç. <laughs> Dur yemek.
F üçe bas bak. Ee, F üçe bas, koordinatlar nerede yazıyordu amına?
Hmm, blokta galiba. Tam blok işte. Bloklarda da ilerlenebiliyor. yüz kırk dört, yüz kırk üç falan. Oğlum hadi be bulalım şunu. <laughs> Ama maden.
O zaman iki yüz seksen altı yetmiş iki yüz kırk sekize gel.
Oğlum yaz yaz. Yaz yaz.
Tamam.
Çete yaz çete. Bu arada senin beyaz odunları buldum.
Buldun mu?
Buldum da. Farklı beyaz odunlar olabilir.
iki yüz seksen altı
Yaz şunu da bulalım şu çocuğu ya. Şu çocuğu bulalım.
iki yüz kırk sekiz
Oğlum zıp lan, otomatik zıplıyor.
yazdım.
iki yüz seksen altı oha amına koyayım ya. Sen nereye gitmiş?
Ben burada birazcık ev yapacağım.
iki yüz altmış iki mi? iki yüz altmış elli dokuz elli yedi böyle. Böyle gideceğiz. Sıçtık sıçtık, akşam oluyor.
Ben yatarım aga.
Bende yatak yok, onu ne yapacağız?
<laughs> Yanlış anlama da.
Bu arada sen de uyuyamıyorsun ben olmadan.
Aa doğru.
Dağa tırmanıyorum gece yarısı ya. İnşallah, inşallah dağda ellemezler beni ya.
Kurcalayıcı
He.
aldım.
Ananı o zombi çıktı lan, git. Laga bak ama.
Ay dur. Aha canavar avcısı. Hadi bakayım aslanım.
Laga bak lan.
Ben bakacağım şimdi bak.
Çıkamıyorum otomatik zıplamanın ben. Oğlum otomatik zıplamadan nefret ediyorum.
Takla açabilecek canavar.
Creeper görüyorum iki tane.
Ha.
İki tane Creeper'la şu an bir tane iskelet görüyorum.
Oğlum ekmeğin şunları.
Ananı avradını. Creeper var. Allah kahretsin. Eray ağzına tüküreyim. Şu an ağzına tüküreyim.
S s s Ananın ananı tıs.
Aha ananı avradını iki iskelet var. Oha oha. Öl artık be ama.
Laga bak ananı sikim.
Ama ben öldüm. Ben öldüm. Eray.
Efendim?
Ben öldüm ya.
Fermentör yok herhalde ya. <laughs> Fermentörü çekelim mi çekmeyelim mi?
Çekmeyelim çekmeyelim.
E tamam o zaman. Ananı s- a a a.
Kardeş git.
A ananı s- Ben de öldüm. İskeletten kaçayım derken.
Oğlum biz.
Biz barışçılda oynamamız lazım <laughs> bu oyunu.
Allah! Aa! Zombi.
Creeper lan o. Oğlum dur, koordinatlar açık kaldı, birbirimizi bulduk ya. Odun kazıyorum, ne yapacağım burada? Oha koyun. Ya aga be, üçüncü, üçüncü gün olursa uyurduk. Bizde de salaklık var ki bir yere pusmadık işte. Ne yapacağım ben? Ananı örümcek geliyor, kaç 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 oğlum, oradan örümcek geliyor. Odun kazacağız ne yapacağız? Odun kazacağız, odun odun. <laughs> Ananı sikeyim.
Ananı s-
Ya yine iskelet geldi, sık yeter ya. Ben madene iniyorum. Sana kolay gelsin. İbneye bak ya, kıçıma vurdu. Ben burada kasılırım. Beni kimse buradan çıkartamaz, tamam mı? Beni buradan kimse çıkartamaz. Ben buradan baltayı ne yapacağım lan ben burada, bana ne? Kaz gitsin. Dur, balta da önemli çıkınca şimdi. Yine mi öldün lan? Hasan öyle öyle bir kaldı ya. Ben burada ka- kazıyorum biliyor musun?
Ben kazmıyorum da yani. Bunlar buraları ölmediği sürece ben kazmıyorum.
Ben kazıyorum şu an. Kömür buldum sekiz tane.
Neyle kazayım? Elimle mi kazayım? Al.
Lan ben sana boşuna mı odun topla dedim? <laughs> Bu yüzden topla dedim.
Toplayamıyorum ki.
Ben nasıl topladım? Olmadığı yerde bir iki kaz gel işte. Allah. Sizi fazla karanlıkta bırakmak istemiyorum. Dur. Nerede benim? Heh, buraya. Şimdi on beş tane bundan var değil mi? Bununla bir tane kazma yapalım. Bir tane daha. Aynen. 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 İki tane şeyim var. Neyim o? Neydi o lan? Unuttum.
Geç.
Sen beşinci ölüyorsun herhalde değil mi?
Ben ağacın içine geçtim pusuyorum yani. Yağmur da değilsin. Adam da ölsün.
Ben şu an kazıyorum.
Çıkmayacağım.
Şu an akşam mı?
Akşam.
İyi.
Ama gün, gündüz olmak üzere kırmızılaştı hava. Bu ne oğlum ama her yerde bir iskelet, bir creeper, Enderman ışınlandı dibime.
Korku filmi gibi. Kastık hocam. Ben çıkıyorum.
Çıkma oğlum bak, daha kırmızı hava, ay kırmızı hava.
Çıktım. Ama yağmur yağıyor.
Evet, yağmur yağıyor. Biliyorum.
Ananı ananı
<laughs>
Götümü zombi elledi. Altıma sıçıyordum lan. Ananı yeter.
Eray.
Oğlum normal açtım ben bunu. Hardcore muydu bu ya? <laughs> Hardcore da değil ki.
Harbi.
Bir dakika. Aa demir. Demir buldum. Köpek var. Demir buldum. Ananı sıçıyorum sana. Hop. Hop. Aynen. Eski Minecraftçılardan kim kaldı oğlum? Hop. Hop hop. Beni ısırmayın vallahi sizi ısırırım. Demir buldum. Lak çıkıyor ya. Ananı ya yine okçu ya.
Oğlum.
Evet, yukarı çıkıyorum. Aynen böyle çıkacağım yukarı.
Ha.
Kıçım ok yemem inşallah.
Böyle oyun.
Hop çıktım. Ağlasın iskelet. İskelet ağla oğlum. Ananı s- <laughs> Yapraktan kork.
Böyle pratik. Ciğerimi bile yesin.
Çok güzel laglıyız. Evet, evet. Sunucu lag'tan geçilmiyor bu arada. Oo. Aa, köyü buldum lan. Ee, köyü buldum. Eksi yirmiye gel. Eksi iki yüze pardon. Yağmala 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 yağmala. Tut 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 tut. Yağmala yağmala yağmala. Aa, sandık. Sandık sandık ekmek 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 ekmek. Ekmek aldık tamam. Sandık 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 sandık. Sömür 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 sömür. Neyse sömürdük. Aha yağmaladım. Ha, al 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 al. Kabak bir şey hiçbir şey yaramayacak ama neyse alalım alalım alalım. Hop aldım kabak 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 kabak. Buğday buğday buğday. Tamam. Hop anam ne oluyor lan? Hı. Kabak. Neyi pişirebiliriz biz burada? Patates pişer mi ki? Ha, pişiyor lan. Hayır ver patatesimi ver. Patatesimi ver ya. Patates de ben onu şey yapacaktım oğlum ya. Oha yağmala yağmala. Yağmala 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 yağmala. Hasan'a bırakma yağmala. Ananı sik ne, ne vuruyorsun lan?
Oh pardon pardon. Dur dur dur.
Sen de dur.
İşte
Korktum öleceğim sandım. <laughs> Yağmalarken birbirimize girdi. Köylü ne veriyor? Nerede o? Bir bokumu vermiyor. Az önce aa. Çalış çocuğum. Çalış şunu da.
Kara köpek seni.
Çalışsana lan.
lan bu oyun niye hareket etmiyor?
Çalış köle.
Köyü yağmalayacağız, tamam mı?
Ezan okunuyor. İki tane kapı koymuş ya.
Oğlum sen save point almadın mı?
Almadım.
Sen manyak mısın?
Manyak. Elma, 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 elma. Aa, yerim dolmuş. Beleş. Havada kaparım beleşi diyor. <laughs> Parasız olduğundan olabilir. Aa, ben yine köy buldum lan. Oo. Obsidyen mi? Bakayım. Oo. Sen, sen. O, ikiniz de mi aynısınız lan? Abi ikinizi keserim ha. Çocuk da yatakta zıplıyor. Ne kadar mutlu. Bir böyle biz mutlu olamıyoruz.
Bile bile yandı yüreğim.
Kapıyla oynama lan. Kapını kırarım. Deniz kıyısı yok ki burada.
Nasıl oğlum?
Yok.
Evi yok.
Oğlum ne biçim biyoma geldim lan, bu ne ya? Huş, huş muydu bu? Evet huş muydu? Yok huş değil. O madene bak. Oha lan raylı maden buldum. Gel buraya, gel buraya. Raylı madende bitirelim bence.
Vallahi ben hiç evimi yapmakla uğraşıyorum.
İneyim ben şöyle de. Ananı sikeyim. Aynen. Ananı s- Ananı s- Tamam. Ana. Allah bela. Bence gel. Çok güzel. Ben şu an ben şu an iniyorum bu arada, biliyor musun?
Şuraya bir save point at.
Ananı s- Ananız. Kıçım kıçım. Ananız. Evet geldik. Ananız. Sövmeyeyim diyeyim, sövüyorum. Şöyle kapatalım.
Hı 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 hı.
Aynen. Gelemez. Evet. Bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Daha fazla Minecraft videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsun. Bay bay.